Bebek partimde kardeşim kalkıp Boğaziçi Üniversitesi'ne kabul edildiğini duyurdu. O andan itibaren kutlama tamamen ona kaydı ve benim günüm onun başarı partisine dönüştü. Ben yerdeki kremayı silerken onlar günü onun zaferine çevirdiler. Sesimi çıkarmadım ama ertesi sabah annem mutfak masasında bırakılan bir şeyi buldu ve çığlık atmaya başladı. Bebek partileri neşeli etkinlikler olmalı, yumuşak, sevgi dolu anlar, pastel renkler, narin süslemeler, nazik kahkahalar ve insanlar minik çoraplara, bebek kıyafetlerine hayranlık duyarken. Ben de tam bunu hayal etmiştim, iki tam hafta her şeyi hazırlarken. Abartılı bir şey planlamamıştım, sadece samimi, içten bir öğleden sonra bana ait hissettiren bir gün. Yemeklerin hepsini ben ödemiştim, pastayı sipariş etmiştim, süslemeleri seçmiştim ve oturma odasını babamın sürekli içtiği puro kokusundan ve bayat yemek artıklarından arındırmak için temizlemiştim. Hatta bir çalma listesi hazırlamıştım, yumuşak akustik şarkılar, bir gün kızımı uyuturken çalabileceğim türden. Sekiz aylık hamileyken tabureye çıkıp pencere kenarlarına kağıt süsler asmıştım çünkü kimse yardım etmemişti. Bütün bunları yaparken umuyordum ki belki bu sefer gerçekten benim için sevinecekler. Başta öyle gibi görünüyordu. Birkaç aile üyesi hediyelerle gelmişti. Teyzem bebek kitapları getirmişti. Kuzenim küçük bir tilki peluşu vermiş ve çocukluğumda taşıdığım bir şeyi hatırlattığını söylemişti. Bir an için inandım, belki günüm güzel geçecek diye. Ama sonra annemle babam herkesin önünde kalktı. Annem şarap kadehine çatalıyla vurup boğazını temizledi, sanki kendi hamileliğini duyuracakmış gibi gülümsüyordu. Babam kolunu ona sardı, ışıl ışıl. Pastadan hemen önce annem o fazla tatlı tonuyla, tanıdığım o sesle dedi ki, küçük bir sürpriz paylaşmak istiyoruz. Hemen anladım, bu artık benim anım olmayacaktı. Emre öne çıktı, mektubu kutsal bir şeymiş gibi tutarak. Kabul edildim, dedi parlayarak. Boğaziçi, tam kabul. O da alkışlarla patladı. Biri bile tezahürat yaptı. Dakikalar önce bebeğimi heyecanla beklediğini söyleyen teyzem ona sarılmak için koştu. Sanki piyango kazanmış gibi. Ve işte o anda her şey değişti. Hissedebiliyordun, sanki biri daha iyi haber etiketli bir şişe açmış ve herkes hevesle içmişti. Bebek partim üniversiteli kutlamasına dönüştü, mum yakmak kadar kısa sürede. Kimse yüksek sesle söylemedi ama belliydi, değişim sözel değildi, fizikseldi. Sandalyeler yerlerde sürüklendi, Emre'nin etrafında yeniden düzenlendi. Özenle hazırladığım atıştırmalık masası tebrik büfesine döndü. Düşünerek seçtiğim pasta dokunulmadan kaldı, unutuldu. Sanki toplanma sebebimiz oydu. Sonra onun arkadaşları gelmeye başladı, benimkiler değil, onunkiler. Sırt çantaları omuzlarında asılı gürültülü ergenler kapıdan dalga gibi girdi, sanki ev onlarınmış gibi.
Biri bağırdı, parti nerede? Diğeri hoparlör getirip camları titretecek kadar yüksek müzik açtı. Özenle hazırladığım ninni çalma listesi bas sesleri altında kayboldu. Hala birinin verdiği zencefil çayını tutuyordum, kuzenimin aldığı anne adayı yazılı pembe kuşağı takıyordum. Kimse fark etmedi. Hediyeleri ana masadan kaldırıp alkol ve gazozlara yer açtılar. Annem laf arasında pastayı sonra keseceğimizi söyledi işler yatışınca ama pasta kenara itildi. Biri iki litrelik gazoz şişesini yanına koydu, o da devrildi ve şurup kremaya aktı. Peçete alıp silmeye başladım. Krema masaya bulaşmıştı. Tam silmek için diz çöktüm. Sekiz aylık hamileyken yerdeki kremayı silerken biri Emre'ye sarılmak için üstümden atladı. Özür bile dilemedi. Birkaç saniye orada kaldım çömelmiş halde. Ellerim yapış yapış başımın üstünden gülüp bağırırlarken derin nefes alıp veriyordum. Emre'yi diğer odada kampüs ziyaretlerinden, yurt tercihlerinden bahsederken duyuyordum. Annem onun potansiyelini açığa çıkarmak için tuttukları özel ders hocalarını övüyordu. Aynı anne ki on altı yaşımda üniversite bir aldatmaca diye bana söylemiş, markette iş bulmamı istemişti. Ben de öyle yaptım. Ayaklarım ağrıyana kadar vardiyalarda çalıştım. Sonra eve gelip küçük online dükkanım için paketleme yaptım. Kendi başıma çözdüm her şeyi. İşim büyümeye başlayınca onlardan bir şey istemedim. Faturaları ödedim, biriktirdim. Bu evi bilmedikleri parayla aldım ama sanki onlarınmış gibi davrandılar. Annem hamileliğimde evde kalmama izin verdiği için şanslı olduğumu söylemişti. Sanki bana iyilik yapıyormuş gibi ama ipoteği, faturaları ben ödüyordum. Hatta geçen yıl Emre'nin özel derslerinin bir kısmını. Bütün bunlar kafamda dönerken yavaşça ayağa kalktım, yapışkan peçeteler elimde. Odaya baktım, süslerim buruşmuştu. Bebek isim, afişim kenara itilmiş, tebrikler Emre, yazılı el yapımı bir pankart için yer açılmıştı. Ağlamadım, bağırmadım. Mutfağa gittim, ellerimi yıkadım, havluyla kuruladım ve odama gittim. Kapıyı kapadım yatağa. Oturdum, sırtım ağrıyordu. Ayaklarım şişmişti ama kafam netti. Koridordan müzik nabız gibi atıyordu, bana ait olmayan bir nabız. Telefonumu alıp haftalardır sessizce oluşturduğum klasörü açtım. Tartışmadım ama unutmadım da. Küçükken eşit olduğumuzu sanırdım. Aynı fırtınada ıslanmamak için aynı çatı altında iki çocuk. Ama şimdi geriye bakınca terazinin hep eğik olduğunu görüyorum. Küçük şeylerde bile ben altı yaşındayken, Emre dört yaşındayken en sevdiğim bebeğimi sobaya atmıştı. Bir saat ağladım. Annem ulaşabileceği yere bıraktığım için suçun bende olduğunu söyledi. İtiraz edince odama gönderdi. Emre o gece tatlı yedi, ben yemedim. Üçüncü sınıfta heceleme yarışmasında ikinci oldum. Eve ışıl ışıl geldim, kurdeleyi altınmış gibi tutarak. Babam bakıp sadece ikinci, belki seneye, dedi.
Emre futbol turnuvasında katılım madalyası alınca pizza partisi düzenlediler. sekizinci sınıfta matematik sınavından B alınca babam en azından deniyorsun dedi. Emre bir yıl sonra aynı notu alınca özel hoca tuttular ve zekasını açığa çıkarma konuşması yaptılar. Ben olgun olduğum için ev işlerine yardım etmem bekleniyordu. Bulaşık yıkarken Emre oyun oynardı. Temizlik yaparken o haftada bir çöp çıkardığı için övülürdü. Sabırlı olmam, minnettar olmam, örnek olmam söylenirdi. Büyüdükçe görünmez oldum. on altı yaşımda üniversiteye gitmek istediğimi söyleyince annem güldü. Üniversite ne için? Dört yılı boşa harcayıp borçlanmak mı? Ah tatlım, iş bulup biriktirsen daha iyi dedi. Ben de öyle yaptım. Marketlere, mağazalara başvurdum. İndirimli giyim mağazasında işe girdim. Kara Cuma'da çalışırken Emre ortaokuldaydı. O on altı yaşına gelince yeni laptopu, üç özel hocası, üniversite hazırlık koçu oldu. Annem babam kredi çekti, yatırım dediler. Bana bir şey sormadılar. on yedi yaşımda işe giderken küçük bir kaza yaptım. Yaralanmadım, sadece sarsıldım. Yol kenarından annemi aradım, iç çekip, daha dikkatli olmalıydın dedi ve kapattı. İki yıl sonra Emre parkta tamponu ezince babam işi erken bırakıp onu teselli etti. Akşam yemeğinde ne kadar olgun davrandığını anlattı. on dokuz yaşımda online dükkanımı kurdum. Küçüktü, indirimli ürünleri satıp yatak odamdan kargoluyordum. Geceleri paketlerdim, bazen yazıcının yanında uyuyordum. Ne kadar iade yediğimi, gecikmelerden müşterilerin öfkesini anlatmadım. Devam ettim ve yavaşça başardı. Şık değildi ama istikrarlıydı, İşimi bırakacak kadar. Ev alırken annem babama hemen söylemedim. Davet edip anahtarları verdim. Annem ağladı. Babam Emre'nin sırtını sıvazlayıp, şimdi kardeşin hepimizin birlikte olacağı bir yer aldı dedi. Ertesi ay taşındılar. Katkı sormadılar, fatura paylaşmadılar, herhangi bir kızın yapacağı şeymiş gibi davrandılar. Ses çıkarmadım, geçici diye kendime söyledim. Yeterince verirsem belki beni görecekler diye düşündüm. Hamile olduğumu söyleyince şok, hayal kırıklığı bekledim ama daha kötüsünü aldım. Oh demek oluyor, dedi annem göz kırparak. Babam, babanın durumu sordu. Hayır dedim. Başlarını salladılar. Tebrik yok. Ertesi akşam Emre'ye söylediler. Güldü, Xbox'u bebek korumalı yapmamız lazım dedi. Güldüm. Çünkü ağlamaktan kolaydı. Son aylarda dinlenmek için siparişleri part-time birine devretmek istediğimde babam, bunu karşılayabilir misin? Emre'nin sınav ücretleri ne olacak? Dedi. O an kırıldım diyebilmek isterdim ama değildi. Sadece cebime eklenen bir ağırlıktı. Ama bir şey değişti, sessizce.
Araştırmaya, doğru soruları sormaya başladım. Hazırlanmaya. Eğer beni korumuyorlarsa kendimi ve kızımı korumak zorundaydım. En erken anılarının beni faydalı bir şey gibi görenlerin pisliğini temizlemem olmasını istemiyordum. Aşkın sessizlik ve sürekli fedakarlıkla kazanılan bir şey olduğunu düşünerek büyümesini istemiyordum. Gülümsemeye devam ettim. Evet demeye, yardım etmeye. Her ihtiyaçlarında tabii dedim, planlarımı sessizce sürdürürken. O bebek partisi hiç bana ait olmamıştı onların gözünde. Sadece bahane, toplanma, ailelerini sergileme. Ama aynı zamanda son kez böyle ele geçirmelerine izin verdiğim gündü. Henüz bilmiyorlardı. Ev sessizdi ama huzurlu değil. Çığlıktan önceki an gibi ağır bir sessizlik, fazla tutulan nefes gibi. Mutfağa çay dökerken durdum, çaydanlığın hafif tıslaması tek ses. Dışarıda güneş yeni doğuyordu ama içeride tezgahlar dökülen gazozla yapış yapıştı. Lavabo benim olmayan bulaşıklarla doluydu. Bildirileri masanın ortasına koymuştum, üç tane daha altında, isimleri kalın siyah mürekkeple. Bebeğim içimde kıpırdanırken sandalyeye oturdum, belimi ovuşturarak. Vücudum ağrıyordu ama düşüncelerim odaklanmıştı. Bu hazırlığı bildiklerinden uzun süredir yapıyordum. Tam yedi sıfır ikide koridorda yerlerin gıcırdadığını duydum. Annemin terlikleri sürükleniyordu. Mutfakta yorgun homurdandı ve masayı görünce dondu. Bakmadım, gerek yoktu. Bu ne? Diye sordu uykulu sesle. Çayımı yudumladım. Üstteki kağıdı aldı ve okumaya başladı. Beş saniye sürdü. Gözleri büyüdü, ağzı açıldı. Bu ne lan? Diye patladı, sesi sabah sessizliğini keserek. Bir duraklama. Sonra çığlık attı. Elif! Bu ne? Elimdeki fincan sabit kaldı. Bir yudum daha aldım. Babam robuyla tökezleyerek girdi, gözlerini kısarak. Emre arkasından esneyerek, gözlerini ovuşturarak. Ne oluyor? Diye sordu babam uykulu. Bizi evden atıyor diye bağırdı annem, kağıdı alevliymiş gibi sallayarak. Emre dondu. Ne? Diye inledi. Sonunda baktım. Otuz gün verdim. Her şey yazıyor. Şaka yapıyorsun, dedi babam öne çıkarak, bir kağıt kaparak. Bu gerçek olamaz. Dün sertifikalı mektupları postaladım, dedim sakin. Öğleden sonra ulaşır. Bunlar kibarlık kopyaları. Bizi mi kovuyorsun? Emre'nin sesi çatladı. Sana ne oldu? Evimi geri alıyorum. Annemin elleri titredi, sesi tamamen kırıldı. Bunca şeyden sonra diye bağırdı. Şimdi mi yapıyorsun? Doğumuna az kalmışken. Hayır dedim. Doğumum yaklaştığı için yapıyorum. Emre masaya yumruk attı. Kağıtlar yere saçıldı. Abartıyorsun diye bağırdı. Bir partiydi. Sadece bir aptal parti fazla gürültülü oldu. Tanrım Elif, bir parti.
Yavaşça kalktım. Bebek partimi aldınız, üniversite gecesine çevirdiniz. Bilmediğim insanları eve doldurup evi dağıtırken ben yerdeki kremayı silen hizmetçi gibiydim. Sen büyüttün kadar önemli değildi diye bağırdı. Annem masayı dolandı, sanki fiziksel engelleyecekmiş gibi. Bu ev sadece senin değil diye ağladı. Yıllardır burada yaşıyoruz. Evet dedim, kirasız. Babam öne çıktı, kollarını açarak. Hadi ama dedi. Aileyiz, duygular yüksek. Gerçekten bizi istemiyor musun? Temizleriz, özür dileriz, düzeltiriz. Ona baktım. Hayır dedim, beni aşırı tepki veriyormuşum gibi kandıracaksınız her zamanki gibi. Sonra evimi ve hayatımı yönetmeye devam edeceksiniz. Annemin yüzü kıpkırmızıydı, patlayacak gibiydi. Nankör velet, aptal online dükkanınla kendini önemli sanıyorsun. Bizi büyüttük, senin için fedakarlık yaptık. Sessizce güldüm, inanamayarak. Her seferinde beni Emre için feda ettiniz. Babamın çenesi gerildi. Doğru değil. Ona döndüm. Üniversite istediğimde aldatmaca dediniz. Emre istediğinde binlerce özel derse harcadınız. Gece vardiyalarında çalışırken şikayet etmememi söylediniz. Emre bir yaz işi yapınca sorumlu dediniz. İpoteği ben ödedim, evi aldım, hala bizim dediniz. Emre dosyayı kapıp fırlattı. Kağıtlar kar gibi dağıldı. Kalpsizsin dedi. Hayır dedim. Sonunda kalbimi koruyorum. Sessizlik döndü. Önceki gergin değil, bu ağırdı. Onların yarattığı karmaşanın ortasında durdum ve yıllardır ilk kez temizlemek benim değildi. Ay sonuna kadar çıkmanızı istiyorum dedim. Eğer lazımsa arkadaşım paketlemenize yardım eder. Ciddi değilsin dedi babam. Fikrini değiştirirsin. Gözlerine baktım. Hayır dedim, değiştirmem. Sonra döndüm ve odama gittim. Yırtık süsler, solmuş balonlar ve kızımın adını yazan afişin yırtık kenarlarından geçerek. Beni silmişlerdi ama görünmez olmaya son vermiştim. İlk üç gün tuhaf sessizdi, fazla sessiz. Daha fazla bağırış, kapı çarpma bekliyordum. Ama ev garip bir limboya girdi, kimse bana bakmıyordu, ben de görülmeye çalışmıyordum. Hayalet gibiydiler. Emre odasında müzik açmayı bıraktı. Annem mutfağı temizleme numarasını bıraktı, zaten hiç temizlemezdi. Babam saatlerce verandada oturdu, aynı kahve fincanı dokunulmadan. Ama sessizliğin süreceğini biliyordum. Dördüncü gün aramalar başladı, teyze Fatma, amca Mehmet, annemin cami arkadaşı üç yıldır konuşmadığı halde mesaj attı. Endişeliyiz tatlım. Belliydi, annem seferberlik başlatmıştı. Beni hormonal, dengesiz diye anlatıyordu. Hamilelik yüzünden mantıklı düşünmüyor diyordu. Bir kuzenden gelen iletilmiş mesajı gördüm. Stres yapmayalım ama yardıma ihtiyacı var.
Endişe diye döndürüyorlardı, aşk diye, beni suçlu hissettiren duygusal baskı. Ertesi gün babam konuşmak istedi. Katkı yapacağız dedi. Kira, fatura, önce yapmalıydık. Haklısın. Barış teklifi gibiydi, yılları silen. Yıllar dedim, unutmadınız, seçtiniz. Başını salladı, ekledi. Ama aileye nasıl görünecek düşün, utanç kartı. Güldüm ve gittim. Yedinci gün Emre farklı taktik denedi. Akşam yemeğinde Koç Hasan'la konuştum dedi. Bir yıl erteleyince bursu kaybedebilirim. Şimdi taşınmak zor, odaklanamıyorum, uyuyamıyorum. Başımı salladım. Zor. Umurunda değil diye patladı. Sekiz aylık hamileyken yerdeki kremayı silerken umurunuzda değildi. Çatalını bırakıp gitti. Onuncu gün iş ortağım aradı. Uyarı, dedi tereddütle. Anonim e-posta geldi, duygusal dengesizsin, bebekten sonra işi yönetemezsin diyor. Yeni liderlik bakmamı öneriyor. Mideye oturdu ama anlıktı. E-postayı ekran görüntüsü aldım, annemin eski mesajlarıyla karşılaştırdım. Kelimesi kelimesine uyuyordu. Cevap vermedim, avukata ilettim. On ikinci gün köşeye sıkıştırdı annem koridorda. Şimdi güçlü sanıyorsun diye tısladı. Ama bebek gelince yorgun, bunalmış olunca ne kadar sürecek bakalım. Bize muhtaç olduğunu anlayınca sürünme. Gözlerine baktım. Anladım zaten, dedim, muhtaç değilim. On altıncı gün şerif yardımcısı kapıya mektup bıraktı. Babam açıp okudu, duvara yumruk attı. Mahkeme başvurusu diye mırıldandı. Yasal olarak devam etmeyeceğimi ummuşlardı, kırılacağımı ama dosya açılmıştı, duruşma planlanmıştı. Pes etmiyordum. yirmi birinci gün annem salonda yüksek sesle ağladı, komşular duyacak kadar. Benim için yaptıklarını listeledi, evde kalmama izin verdiğini, hamileliğimde baktığını, huzurunu feda ettiğini. Odama kulaklık takıp bebek kayıtlarını güncelledim. yirmi beşinci gün Emre kız arkadaşını çağırdı, mutfakta yüksek sesle, deli, bizsiz çocuğunun hayatını mahvedecek dedi. Girdim, bebek partisinde olan kız arkadaşına baktım, partimi mahvettin, dedim. Reşit olmayan içen herkesin adını yazıp rapor ettim, senin adın da var. Yüzü soldu, tek kelime etmeden gitti. yirmi sekizinci gün paketlemeye başladılar. Bavullar koridorda gölge gibi belirdi. Yavaş yavaş, bir çanta, bir kutu. Sırıtmadım, gülümsemedim bile, bekledim. otuzuncu gün ev yarı boştu. Babam çıkarken tek kelime etmedi, arkasına bakmadan gitti. Annem holde kollarını kavuşturmuş, gözleri yaşlı durdu. Pişman olacaksın diye fısıldadı. Aile ebedi. Katılıyorum dedim. O yüzden kalacak bir aile yaratıyorum. Emre sonuncuydu. Kapıda sırt çantası omzunda. Şanslısın dedi. Bensiz suçlayacak kimse kalmadı. Belki huzurum olur dedim. Göz devirip gitti. Kapı kapandı, sessizlik. Keskin değil, kaynayan değil. Farklı bir tür sakin, özgürleştirici sessizlik. Salonun ortasında durdum. Alan eşyasız daha büyük görünüyordu, daha aydınlık, nefesini tutmuş ve sonunda vermiş gibi.
Bebek odasına gittim, dolabı açtım, minik kıyafetleri katladım, beşiğe pembe battaniye koydum. Dışarıda rüzgar ağaçlarda yumuşak esti. Oturdum, elimi karnıma koydum. Hayatımda ilk kez gerçekten güvende hissettim. Başkası yaratmadığı için, kendim yarattığım için. Teşekkürler. Güncelleme. Dört yıl geçti. Geçen ay kızım anaokuluna başladı. Küçük mor sırt çantasıyla herkese bulut çizmeyi öğreteceğini söyledi. Nazik, meraklı, iradeli. Bana benziyor ama daha iyi. İş hala güçlü. Yeni doğan döneminde bile kapatmadım. İki çalışan daha aldım. Geçen yıl altı haneli rakama ulaştık ilk kez. Artık az çalışıyorum, eskisi gibi öğütmüyorum, sadece olmaya yerim var. Aileme gelince çıktıkları günden beri konuşmadık. Ben ulaşmadım, onlar da denemedi. Ama akrabalar konuşur, düğünlerde, cenazelerde fısıldar. Duyduğuma göre Emre ilk yıldan sonra bıraktı. Temizleyen olmayınca sürdürmek zor. Annem babam dayımla yaşadı ama altı ay sürdü. Ödenmemiş faturalar, annemle yaşamak imkansızmış. İyi değiller. Hayır, iyi hissetmiyorum ama suçlu da değilim. Fırsat üstüne fırsat verdim. En azını istedim. Reddedince her şeyi vermeyi bıraktım. Bazıları aile koşulsuz der. Ama bana göre saygı olmalı. İşte güncelleme. Doğru mu yaptım sence? Yorumlarda söyle. Benzer hikayeler için abone olmayı unutma.